Tap the play button to start.
Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Pijamaskeliler Kahraman Akademisi'ne devam edeceğiz.
Tap your picture. Oh, awesome!
Gençler, gördüğünüz gibi
Where should we visit? Driving Academy.
sürüş dedik. Şimdi bekliyoruz.
Let's pick a mission to go on.
Ve gençler, ben bu videoyu balkonda çekiyorum.
Ready to build your very own tracks?
Pistlerden şöyle bakalım.
Great work!
10. pist kullanılmamış. Öbür pistleri de sileriz ve öbür pistleri de yaparız.
The pieces you have collected to make your own tracks. I can't wait to try this track.
Gençler, gördüğünüz gibi böyle yapalım.
Great track!
Böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım.
Your track is ready to test.
Pistimiz böyle olsun.
What a great track! Your track is ready to test. Tap this button to test drive your track. What a great track! Tap this button to test drive your track.
Ve gençler, gördüğünüz gibi bunu böyle düzeltelim.
Awesome track! Tap here to test the track. I can't wait to try this track.
Böyle hepsini koyalım gençler, gördüğünüz gibi.
Tap this button to test drive your track.
En dibe kadar gidelim.
Your track is ready to test. Awesome track!
Gençler, gördüğünüz gibi
Tap here to test the track.
yollar böyle olsun.
I can't wait to try this track. Tap here to test the track. You need to connect the track pieces. Tap this button to test drive your track. This track is looking amazing. I can't wait to try this track.
Gençler, biz böyle yapalım. Gördüğünüz gibi.
Tap this button to test drive your track. Tap here to test the track. Awesome track! Tap this button to test drive your track.
P robot çekilir misin?
What a great track!
Ben şu anda pisti hazırlıyorum.
Tap here to test the track.
Yine geldi ya.
This track is looking amazing.
Gençler, gördüğünüz gibi.
Tap here to test the track.
Awesome track. Your track is ready to test.
Böyle bundan da takalım. Ondan sonra bundan da koyalım.
I can't wait to try this track. Tap here to test the track. Tap this button to test drive your track. Tap here to test the track.
Gençler gördüğünüz gibi bu böyle.
Let's test this track.
Ve pist hazır gençler gördüğünüz gibi. Şimdi farklı karakterleri farklı arabalarla ve farklı güçlerle deneyeceğiz bugün. Pist birazcık uzun bir pist olmuş.
Great! Your track works. To try out our track, we need to choose a vehicle.
Gençler, araba baykuş kızın olsun.
Great, the driver. Good to pick a power up.
Sürücü kedi çocuk olsun. Güç de kertenkelenin olsun gençler.
Now, go for a drive.
Bugün farklı olanları deneyeceğiz.
Time to try out your track.
Gördüğünüz gibi başladık.
Awesome steering. Oops, we hit it. Great driving. Great driving. Awesome steering. Try to avoid them. Awesome steering.
Gençler gördüğünüz gibi bunu böyle sürelim.
Awesome steering. Awesome steering.
Gördüğünüz gibi döndük.
Awesome steering. Try to avoid them. Awesome steering.
Evet.
Megastar collected.
Gençler gördüğünüz gibi bunu sürelim.
Awesome steering.
Bütün yıldızları toplayalım.
Awesome. Megastar. Great driving. Great driving. Try to avoid them. Awesome steering.
Gençler gördüğünüz gibi
Awesome steering.
böyle gidiyoruz.
Great driving. Try to avoid them. Awesome steering.
Awesome steering. Great driving.
Gençler gördüğünüz gibi.
Awesome steering. Star collected. Awesome steering. Awesome steering. Awesome steering.
Gençler gördüğünüz gibi kazandı.
Over the finish line. You collected so many stars.
Böyle bir şeymiş bu da.
Ready to build your very own track? That's great. Let's build a track.
Evet, bunu sıfırlayalım. Ondan sonra en yukarı çıkalım.
This track is looking amazing. What a great track. This track is looking amazing. Tap this button to test drive your track. Tap this button to test drive your track. That piece of track doesn't connect.
Gençler gördüğünüz gibi.
Tap this button to test drive your track. That doesn't connect.
Gençler bu full şey olsun böyle.
Tap here to test the track. What a great track! Tap this button to test drive your track. Your track is ready to test. Tap this button to test drive your track. Tap this button to test drive your track. What a great track! Tap here to test the track.
Gençler gördüğünüz gibi böyle.
I can't wait to try this track. What a great track! Tap here to test the track. I can't wait to try this track. Tap this button to test drive your track.
Awesome track. Tap here to test the track. This track is looking amazing.
Gençler böyle oldu benim pistimde.
Here we go.
Hep köprüler var. Ondan sonra tüneller bile var. Yani birazcık saçma salak bir pist oldu.
Yes, the test drive was a success. Before we can try out our track, we need to choose a vehicle. Awesome. Pick a driver. Awesome. Pick a power-up.
Evet gençler, gördüğünüz gibi
Now, let's go for a drive.
araba olarak kertenkele, güç olarak kedi çocuk ve
Time to try out your track.
sürücü olarak da baykuş kız. Baykuş kız. Şu anda sen full farklısın, tamam mı?
Go!
Araban farklı.
Awesome steering.
Gücün farklı.
PJ Power Up.
Nasıl hissediyorsun? Güzel hissediyorum Ömer.
Awesome steering.
Teşekkürler baykuş kız.
Megastar collected.
Gençler gördüğünüz gibi hemen şöyle dönüp bir daha yapayım.
Awesome steering. Awesome steering.
Baykuş kız, senin pist
Great drive. PJ Power Up.
full köprü olmuş.
Great driving.
Sence nasıl? Güzel, ben köprüleri severim. Evet gençler, baykuş kız köprüleri seviyormuş.
We hit it.
Yalan söylüyor da olabilir.
Awesome steering.
Gençler oha, çok köprü var.
Great driving. Try to avoid those. Megastar collected. Great driving. Oops, we hit it.
Gördüğünüz gibi bütün yıldızları toplayalım.
Great driving. Great driving.
Ve bu sanırım son köprü.
Great driving.
Baykuş kız. Birazdan tünele gireceğiz. Hazır mısın?
Power up activated.
Hazırım.
Awesome steering.
Tamam.
Great driving. Megastar. Try to avoid those. Great driving.
Bu çok uzun bir tünel.
Megastar.
Evet. O köprülerin altından geçiyoruz.
Awesome steering. Try to avoid those.
Hı?
Great driving.
DJ Power Up. Great driving. Try to avoid them.
Gençler, gördüğünüz gibi
Great driving.
sıradakine geçelim.
Awesome steering. Awesome steering. Megastar collected. Awesome steering. Awesome steering. Megastar. Great driving.
Gençler ya, pist çok çabuk bitti.
You made it.
Bayağı güzeldi, bayağı eğleniyordum.
Collected so many stars. Here you can build your very own track. That's great.
Başka eğlenceli bir pist yaparım artık.
Let's build a track. That piece of track doesn't connect. I can't wait to try this track. That doesn't connect. Tap here to add some scenery. This track is looking amazing. Tap here to test the track. You need to connect the track pieces.
Gençler, gördüğünüz gibi pistimi iyi izleyin.
Tap here to test the track. Awesome track.
Gençler, bir kutu şeklinde yaptım.
Let's test this track. Great! Your track works. Let's pick a vehicle to drive. Great, who would you like to drive your vehicle?
Gençler, kertenkele.
How would you like to power up your vehicle?
Yes.
Now, let's go for a drive.
Gençler. Şimdi evet. Birazcık uyumsuz oldu ama olsun.
Time to try out your track. Go!
Kertenkele yarış başladı. Evet Ömer, yarış başladı.
Awesome! We hit it.
Gençler, gördüğünüz gibi hemen şöyle bir dakika, git git. Ben şu anda video çekiyorum ya. Gençler, bir kişi geldi ve ben ona git dedim. Şu anda video çekiyorum falan dedim. Neyse gençler, biz videomuza odaklanalım. Gençler, gördüğünüz gibi şöyle geriye ışınlandık. Bu yarış biter bitmez videoyu bitireceğim gençler. Of ya Ömer, videoyu niye bitiriyorsun? Ben çok eğleniyorum. Ama kertenkele, bir yerden sonra bitirmem gerekiyor. Videoyu ben bir yere kadar çekebilirim ama bir yerden sonra bitirmem gerekiyor.
Megastar.
Yani bu video her şekilde bitecek.
Great driving.
Of, çok eğleniyordum.
The finish line.
Yani kertenkele, şu anda video bitiyor. Tamam, bitsin. Ve gençler, gördüğünüz gibi video bitmiştir. Bay bay. Evet, kertenkele mükemmel bir kapanış yaptı. Şimdi sıra bende. Ve gençler, video bitmiştir artık bu noktada. Bay bay.